Ben Tuğba Çırpıcı, Media Republic'in kurucu ortağıyım. 2008 yılından bu yana yerli ve yabancı reklam verenlerimize iletişim çözümleri sunuyoruz. Televizyon, radyo, açık hava, sinema, gazete, dergi ve dijital platformlar dahil tam hizmet medya ajansıyız. Efektif medya satın alma sonuçlarına ulaşmak için pazarı analiz ederek stratejiler oluşturup uygulamaktayız. Hizmetlerimiz arasında medya stratejisi oluşturma, medya satın alma, optimizasyon, satın alma stratejileri, sektörel analizler, medya planlama eğitimleri, sponsorluklar, pazar takipleri, raporlama ve değerlendirmeler yer alıyor. Tam Hizmet Medya Ajansı olarak markalarımıza ait reklam kampanyalarını performans ve verim odaklı yönetmekteyiz. Dinamik bir planlama süreci yönetiyor, düzenli optimizasyon yapıyoruz. Pazar araştırma ve medya datalarını harmanlayarak en doğru şekilde kullanmak işimizin en önemli yönlerinden biri. Böyle bir işi yönetirken elbette kullandığımız en önemli araçlardan biri güçlü iş çözümleri sunabilen bilgisayarlar. Tam da bu aşamada ASUS ExpertBook B3 Flip sahip olduğu temel ve ayırt edici özellikleriyle işimizin işleyişinde önemli bir destek sağlıyor. İş ortaklarımızın markalarının farkındalıklarını artıracak özel projeler geliştirmek için periyodik marka ve pazar değerlendirme toplantıları yapıyoruz. Medya hızlı değişen bir sektör. Dolayısıyla bizim de hızlı, dinamik ve etkili süreçler yönetmemiz gerekiyor. İşte tam burada
ASUS ExpertBook B3 Flip'in sahip olduğu özelliklerle sunduğu maksimum seviyede esneklik her zaman her yerde işimizi kolaylaştırıyor. 360 derece dönebilen tam ekran esnekliğiyle sunumlarda ve toplantılarda not almak, grafik ve benzeri unsurlar çizmek, eklemek ve dokümanları işaretleyebilmek için ASUS Stylus kalemi büyük bir avantaj. Üstelik kalemi 15 dakikalık bir şarjla 45 dakika kullanabiliyorsunuz. Çeşitli şekillerde konumlandırılmasına izin veren 360 derece dönebilen ekran sayesinde isterseniz tablet modunda not almak için tamamen çevirebiliyorsunuz. Ya da kolay gözden geçirme, notları incelemek ve fotoğraf çekmek için de çadır moduyla yükseltebiliyorsunuz. Diğer yandan hepimizin bildiği gibi sürekli sabit ortamlarda çalışmıyoruz. Hibrit çalışma sisteminde her an her yerde sunum ya da toplantı yapmamız gerekebiliyor. Bu noktada ExpertBook B3 Flip'in bence en önemli özelliklerinden biri de iki yönlü AI, güçlü gürültü engelleme teknolojisi ve 3D gürültü azaltan kameralara sahip olması. Bu teknoloji ortamdaki gürültüyü %94 oranında azaltıyor. Bu gerçekten büyük bir esneklik ve kullanım rahatlığı sağlıyor. Her an ve her yerde derken elbette akıllara hemen ağırlığı, taşınması gibi özellikler geliyor. ASUS ExpertBook B3 Flip taşınmasını oldukça kolaylaştıran kompakt bir yapıya sahip.
Çantaya kolaylıkla sığabiliyor, hareket halindeyken her zaman ve her yerde kullanılmaya elverişli. Sadece 1.61 kilogram ağırlığında. Tüm bu özellikler sayesinde ASUS ExpertBook B3 Flip ile yanınızda tam bir iş ortağına sahip olduğunuzu söylemek mümkün. Size önemli bir esneklik ve iş süreçlerinizi kolaylaştıran özellikler sunarak bir anlamda projelerinizin önemli bir destekçisi oluyor. Bunun yanında bizim gibi sürekli datalarla çalışan ajanslarda güvenlik gerçekten önemli. ExpertBook B3 Flip gizli ve özel bilgileri güvende tutmak için güçlü bir güvenlik sistemine sahip. Bu özellikler arasında yerleşik bir parmak izi sensörü ve fiziksel bir web kamerası kalkanının yanı sıra kullanıcının özel hayatını veya iş verilerini korumak için güvenilir platform modülü 2.0'da sunuyor. Bu da bizim gibi kampanyaları veriler ışığında şekillendiren firmalar için önemli. Çünkü henüz yayınlanmayan birçok kampanya bilgisi, bütçe ve lokasyon verileri elimizde oluyor. Bu nedenle bilgisayarlarımızdaki bilgilerin güvenliği bizim için en başta gelen özelliklerden.
Benim en çok ilgimi çeken bir özelliği daha var. Hijyen her daim hepimiz için önemliydi elbette. Ama Covid dönemi bu konudaki hassasiyetimizi ve farkındalığımızı artırdı. Hatırlarsanız özellikle o dönemde ortak hiçbir şey kullanmamaya başladık. Ancak çalışırken ya da sunumda pek çok kişinin aynı bilgisayar ile teması bulunabiliyor. Herhangi bir dizüstü bilgisayarın yüzeyi potansiyel olarak zararlı binlerce bakteri barındırır. Ancak ExpertBook B3 Flip'in klavye, dokunmatik yüzey ve avuç içi dayanağının tümü antibakteriyel işlemle korunuyor. ASUS antibakteriyel koruma, bakterilerin büyümesini %99 oranında önlüyor. B3 bizim gibi sürekli ekrana bakanların gözlerini de korumak üzere düşük mavi ışık emisyonu için de TÜV Rheinland onaylı. Tüm bu özellikleriyle hem kullanan bireyi koruyan hem de sunduğu birçok üst düzey esnek teknolojiyle işini kolaylaştıran ASUS markasına teşekkür ederiz.